Geç hocam. Deneyelim hocam. Genel, genel. Sen, sahtere, sağ taraf geldi. Baş tarafı aşağı geldi. Baş tarafı aşağı Dön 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 dön.

تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر ترى من فضول ثم ارجع البصر كرتين وَقَلْبِ اليك البصر خاسئا وهو حصير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير فللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. bir yolculuk. İnsan oldu. Hesap çekiyoruz düzünden Gebze'nin düzüne, oradan nereye? Ahirete yolculuğa. Cemal abimiz yolculuğa çıktı şu anda. Şu anda bana yolculuğa Bizlerden ahiretin tüvallık haklarımızı helal etmemizi istemektedir. üzere. Cemal abimizi hal ve hayattayken Allah'a kitaba ve iman edilmesi gereken esaslar toplumunda nasıl bilirsiniz? bilirsiniz.

الحمد لله الذي قال <سؤال> في كتابه الكريم <سؤال> كل نفس ذائقة ثم إلينا ترجعون الصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي في شانه إنك ميت وإنهم ميتون وعلى آله وصحبه الذي إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون جنابه حق جملة مدد ونائد ودعاية نصيب إليه وقناه القرآن الكريم وصلوات الشركية درقاء عزلنا قبول إليه Hasım olan sevabı evvelen bir zat ve lusay mevcuda Sultan-ı Enbiya, Burhan-ı Esfiya, Habib-i Hüda, Şafir-i Ceza, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhu şeflerine, bütün peygamberlerin ruhu şeflerine, zevcen çocukluğunu meşru edalım, ruhu şeflerine değil, Mevla vasıl eyleye. Bilhassa merhumun da ruhu şeflerine değil, kabul eyleye. Taksiratını affedip seyyiat asanatını tebdil eyleye. Kabrinin kabzatını meyazın cinan eyleye. Men Rabbüke ve men Nebiyüke ve men Dinüke suallene kolay cevaplar ve ihsan eyleye. Cennet ve cemalullah'a mazhar eyleye. Geride kalanlara ki cihanda sıhhat ve selametlikler nasip eyleye. Bizler dahi bu hal ile hallendiğimizde Mevla cümlemize iman-ı kamil ve hüsnü atimeler nasip eyleye. Esselatü ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatü ve selamu aleyke ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين برحمتك يا ارحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة <applause>

ahiretin başlangıcı, şurası son nokta. Onun, Onun için Mevlam inşallah, inşallah hayatımızı hayatımız iman ile, Kur'an ile, Kur ile de, ibadet taatle taat ile bitirmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim camilerden Rabbim de, uzak eğilmesin. Rabbim birbirimizi, birbirimizi, birbirimizi hoş etmeyi, birbirimize güzel geçirmeyi bizlere nasip etsin. Değerli kardeşlerim, hayatın, hayatın tekrarı, tekrarı yok. Dünyalıklar, dünyalıklar yüzünden bazen birbirimizi incitiyoruz, birbir kırıyoruz. Onun için Rabbim güzel arkadaşlıklar, güzel komşuluklar, güzel müzemin olmayı inşallah hepimize nasip eylesin. <laughs> Cemal abimiz şu andan itibaren ahiret yolculuğuna çıkmaktadır. Bizlerden hüsnale şahitlik ve ahirete mütallak olan haklarımızı helal etmemizi istemektedir. <laughs> Merhum kardeşimizi hal ve hayattayken Allah'a kitaba <laughs> ve iman edilmesi gereken esaslar bakımından Nasıl, Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? İyidir. Kısna Ali şahidi i̇yi, eder misiniz? Ederiz. Kısna Ali şahidi oui, eder misiniz? Ederiz. Kısna Ali şahidi much? eder misiniz? Ederiz. <H swumey gülme sesi> Afetim <SR> <gülme> olan haklarınızı helal ederiz. Helal ederiz. olan haklarınızı helal ederiz. Helal ederiz. olan haklarınızı helal ettiniz. Helal olsun. bu güzel şahadetinizi inlihayesine kabul eylesin. آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم, الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتاب الكريم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون الصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي في شان إنك ميت فإنه ميت وعلى آله وصحبه الذي إذا أصابته مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإن إلي وإنا نصيب إليه راجعون Cenab-ı Hak cümlemize medet-i inayet, lütfü Okunan Kur'an-ı Kerim'i ve salavat-ı şerifi dergâh ezelini kabul eyleyen. Hasıl olan sevabı evvelen bir zat, öyle sayı mevcuda, Sultan Enbiya, Burhan Esbiya, Habib Özer, i Ucize, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendim ruhu şeklenler. Bütün peygamberle ruhu şeklinin ezelden çocukları ve şöyle dağılınla ruhu şeklinin hediyelik mevla vasıl eyleye. Bilhassa merhumun da ruhu şeklinin hediyelik mevla kabul eyleye. Taksiratını affedip seyyiyat ve zamanı tebdil eyleye. Kabrın <laughs> kabrı tüm niyaz izinan eyleye. Ben Rabbi ki <laughs> ve ma nebi ki ve ma düğün ki ve suallene eyleye. Cennet ve cemalullaha Allah'a mansar eyleye. Yerde kalanlara ki canı sıhhat ve selametlikler nasip eyleye. Bizler <laughs> dahil bu hal ile hallendiğimizde Mevla cümlemize iman-ı kamil ve sunat-ı imeler <laughs> nasip eyleye. Es-salatu es <-S 'la> <laughs> aleyke ya Resulallah. Es-salatu es-salamu aleyke ya Habibullah. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة <applause> O, eskizə baxıdım. Qardaşım necədir? Sağ ol. Yaxşı. Başladı. Yox, ona baxdım. Yox, ona baxdım. Nəmləyəcəyəm. Yox, deyili deyilsin. Bu çayda təbii baxım. Yox, bu rano. Bu baxıb hər.

Vallahi Rahim. sin memadinen hunfi minne mina yumsenil ومنزل العزيز الرحيم تنزل قمامهم فهم رافنون لَقَدْ حق المولى على أكثرهم فهم يؤمنون إنا جعلنا في أولاقهم مولانا فيه إلى الأبقال فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وَأَزْوَاجٌ في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها <applause> فاكهة ولهم ما يدعو سلام وقولا من رب رحيم فامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فاني اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جميل الله كثيرا فلم تكونوا تَعْقِلُونَ <applause> هذه جهنم التي كنتم تعجون اصطلحوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم <سؤال> نختم على فايمة تكلمنا إذ ما بما كانوا يصيبون ولو نشاء لضمسنا على أعين فاستمعوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لما سخنا وَلَا مكانتهم فما استضاعوا مضيا ولا يرجعون واتخذوا <سؤال> من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستدعون نصرهم وهم لهم جند مخبرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فضرب لنا مثلا ونسي خلقه uh, قال من يهي الظالم وهي رميم قل يهي الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم

Kelam gönül vererek ona geldi. Kabul eyle ya Rabbi. İnanıyoruz ki senin keremine nihayet yoktur. Rahmetin, merhametin, mağfiretin çoktur. Bizlere lütfeyle ya Rabbi. İnanıyoruz ki sen affı seversen, tevbeden kullarını affedersin. İlahi kitabımız Hazreti Kur'an ümmetine cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i affeyle ya Rabbi. Dilimizle ikrar, kavmet hasret ettiğimiz imanımız kurumetine cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i kendinden başkasına taptırma ya Cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e kötülükler yaptırma ya Rabbi. Kötü yollara saptırma ya Rabbi. Felaketlerle terbiye etme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Sırf sen kazanmak için şurada okumuş bulunduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Sure-i Celle'lerden, tekbirlerden, tehlillerden hasıl olan sebabı, Evvelen bir zat, öyle sahmen sultan, enbiya, burhan, esfiya, habibi, hüda, şefi, i ceza, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendim ruhu şeflerine bütün peygamberlerin ruhu şeflerine zevcen çocukluğun ve şüphe vedaların ruhu şeflerine hediyeli sen vasile ya Rabbi bu dünyadan iman ile göçmüş arkasından bir fatiha ucuz kalmamış kimselerin ruhu şeflerine hediyeli sen vasile ya Rabbi şuraya uzaktan yakından gelip sırtla sadakatle amin amin diye yani cemaatinde bir cümle geçmişten ruhu şeflerine hediyeli sen vasile ya Rabbi şu kabristanlıklarda yatmakta olan tüm lehli iman ruhu şeflerine hediye ediyorsan ya Rabbi. Şu anda fani alemden ebedi aleme gönderdiğimiz Cemal abimizin de ruhu şeflerine hediye ediyorsan kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerine bir nur makamdan duhul cennet eyle ya Rabbi. Kabirlerine cehennem şükür olmaktan hafzu muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dertli kullarına deva, hasta kullarına şifa, borçlu kullarına da alır ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'e peygamberimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i hiçbir gün bulunmadan da peygamberimizin vat hamsancı altında gölgelendir ya Rabbi. Dualarımızın oksanıyla kabulü makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e bu dünyada iyilikler ve güzellikler verdiğin gibi.

咱们一下。